Evet. Şimdi eğer sigara içen birisiyseniz ve anneniz babanız evde sigara içtiğinizi bilmiyorsa, paket taşıyorsanız ya da tek de kalıyorsanız evde saklamak için çok güzel bir yer buldum. Size de paylaşayım dedim. Yakalanmayın. Gizli gizli güzel güzel. Şimdi bu kasa, biliyoruz ne olduğunu. Evet, burası kasanın içi. Şimdi şu DVD-ROM, evet görebiliyoruz. Bunun durduğu yerde bakın. Şu DVD-ROM ya. DVD-ROM'un altında bir boşluk var. Bakın orada ne varmış? Orada ne varmış? Sigaramız. Çakmağımız yok ama. İşte gördüğünüz gibi şuradaki şu demirlerin altına saklıyoruz. Bakın şurada hard disk var. Hard diskin üstüne de koyabilirsiniz. Altına da koyabilirsiniz. Ama buna koymayın. Değerse yanabilir. Bu biraz sıcak oluyor. Yine en güzel DVD-ROM'un altındaki boş yere koyun. Kasanızı da yerine sürün. Yani anneniz babanız müneccin olsa gene bulamaz onu orada. Evet, güzel güzel saklayın. Benden bu kadar.